Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, 2023 yds Arapça soru dağılımını daha önceki dönemde yapmıştım. Bir videoda yapmıştım. Burada kısaca yine hatırlatmak istiyorum diye burayı açtım. Malumunuz 24.03.2024'te, yani Mart'ta YDS sınavı yapıldı. 2024 YDS İlkbahar sınavı yapıldı. İlk 30 soru, özellikle ilk 26 soru ki kitabımızın da oluşturduğu başlıklar diyelim. Buralarda ne tarz sorular çıkmış onları sizlere aktarmaya çalışacağım. 2023'te bu şekildeydi. Birincisi kalıp ifade, kelime bilgisi, kalıp bilgisi, kelime, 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 gramer bilgisiydi mesela 7. soru. 8'de gramer, 9 edat bağlaç, 10 edat bağlaç, 10-11 gramer bilgisi, 12, 13 pardon fiil harfi cerdi keşifan. 14. soru harfi cer bilgisiydi. 15 gramer, gramer, kelime bilgisi, gramer bilgisi, edat bağlaç, fiil harfi cer, kelime bilgisi, kelime bilgisi, fiil harfi cer, fiil harfi cer, fiil harfi cer, edat bağlaçtı. 2023 YDS böyleydi. 2024'e birlikte bir bakalım arkadaşlar. Tabii yds Yol Kılavuzu kitabımızı soranlar oluyor arkadaşlar. Gruplarda paylaşanlar oluyorlar sağ olsunlar ama stoklarda kalmadı şu an 3. baskı. Bu numaradan temin edebilirsiniz. Onu da hatırlatmış olalım. Online kursumuz var arkadaşlar. Bayramdan sonra 15 Nisan gibi başlamayı planlıyoruz. 6 ay devam edecek. 90 saat. Haftada 2 gün, günde 2 saat. İlgilenenler yine aynı numaradan iletişime geçebilirler. Evet, geldik şimdi 2024 yds Arapça soru dağılımına. Şimdi arkadaşlar birinci soruda kelime bilgisi sorulmuş. Aslında şıklarda mastarlar var. İşte tahrik gibi tef'il babından mastarlar var. Orada kişinin ve tekunu bi nokta nokta el asabi' alel huruf şeklinde orada görme engelliler için bir programdan bahsediyordu. Dolayısıyla orada kelimelerin anlamını bildiğinizde tahrik, hareket ettirme harfler üzerinde, bunu kelime bilgisiyle çözebileceğiniz bir soru. İkinci soru yine aslında kısmen buradaki ma'yla da çıkarılabilir belki ama şıklardaki ismi fail kelimeler de hepsi mutasahip kelimesi gibi ismi fail kelimeler vardı şıklarda. Dolayısıyla li'enne zuhuraha mutasahibun ma'al gıza diye devam ediyordu. Doğru cevabımız burada mutasahip kelime bilgisi. Üçüncü soru kelime bilgisi yine. Cümle şöyle devam ediyordu. Ve huve daruriyun li ameliyetil hadmi olması gerekiyordu. Daruriyun kelimesi sorulmuş şıklarda verilen kelimeler.
anlamını bildiğiniz daruriyunu oraya yerleştirdiğinizde anlam tamamlanıyordu. Dördüncü soru cümle kalıp sorusuydu. Bed en bi ve ma telahu diye devam eden bir bed en sorulmuştu. Bed en nokta nokta bed bi diye devam ediyordu. Dolayısıyla cümle kalıp sorusu. Yine bu başlıkları kitabımızda bulabilirsiniz. Cümle kalıp ifadeler başlığını YDS yol kılavuzunda. Beşinci soru kelime bilgisi. Şıklarda verilen fiiller vardı. Onlardan uygun olanı buraya ba'dul haşerat olması lazımdı. Orası düzeltelim. İşte ba'dul haşerat rahikal ezhari. Çiçekleri, çiçek artık o özü mü diyorlar, nektarı. Onları temtassu böyle emer anlamında. Temtassu burada kelime bilgisi olarak sorulmuş. Altıncı soru kelime bilgisi yine. Tabi şıklarda fiil harfi cerler var. Burada mufaduhu enne şebabe yecibu en nokta nokta an kesbin nokta nokta elbiyeti. Şıklardaki fiil harfi cerlerden anlam olarak en uygun olanı ihtemme yehtemmu bi olacaktır. Değerli arkadaşlar, kelime bilgisiydi yine. Yedinci soru gramer bilgisi sorusuydu arkadaşlar. Ellezine diyordu ve devamında nokta nokta el ustura, cümlenin devamını okumadığınızda baştan bu soruyu normal şartlarda çözemezsiniz. Kesinlikle bir gramer sorusu. Orada ellezine tecavezu el usturate diye devam ediyordu. İla falan diye devam ediyordu cümle. Sekizinci soru gramer sorusu arkadaşlar. Ve ala ahmadin nokta nokta fi diye devam ediyordu. Şıklarda saade fiilinin çekimleri verilmişti. Dolayısıyla burada gramer bilginizle çözebileceğiniz tusaidu cevap olacaktı. Dokuzuncu soru bağlaç edat sorusuydu. Bir sebebi sorulmuş. 10. soru bağlaç edat sorusuydu. Mislema sorulmuş. 11. sorusu yine gramer sorusu. Men ismi mevsul sorulmuş. 12. soru gramer bilgisi ellezi. Bunları tabii çözebilmek için yine hazırlanmak isteyen arkadaşlarımız için YDS Yol Kılavuzu kitabımızın isim mevsul başlığına bakabilirler. Bağlaç edatlar başlığını zaten oynatma listesi halinde yapıyorum. Devam ediyoruz. 13'te yine kelime bilgisi. Şıklarda harfi cerler vardı.
Burada harfi cerin anlamını yine 14'te kelime bilgisi harfi cerlerin anlamını bilerek çözebileceğiniz bir soruydu. Fiha sorulmuş. 15. soru gramer sorusu arkadaşlar. Eğer orayı okuduğunuzda gramer olarak tespit edemediğiniz takdirde bu soruyu çözemezsiniz. Mu'temidine burada arkadaşlar hal sorusu. Malumunuz YDS Yol Kılavuzu kitabımızın başlıklarından bir tanesi de hal konusu. Hal soru olarak bakın çıkmış yine 2024'te. 16. soru gramer bilgisi. Kâne razi nokta nokta lil adid min el ulum falan diye devam ediyordu. Merci'an şıklarda bu fiilin yani bu kelimenin düzeltiyorum. Bu kelimenin merci mastar olarak gelmiş. Farklı şekilleri verilmişti. Dolayısıyla gramer bilgimizde çözebileceğimiz bir soruydu. 17. soru kelime bilgisi. Şıklarda aslında bu gibi kelimeler vardı. Tabi boşluktan sonra da ipuçları var elbette görebilirsiniz. Ama el isabebi'yi şıklarda diğer kelimelerle kelimelerin anlamını bildiğinizde çözebildiğiniz bir soru olacaktır arkadaşlar. El isabe bi el marat, hastalığa yakalanma. 18 edat bağlaç sevaun sorulmuş. 19 fiil harfi cer bilgisi. Şıklarda fiiller vardı. Boşluktan sonra fi vardı. Eseme yushimu tushimu fi. Ya bakın dikkat ederseniz yds Yol Kılavuzu kitabımızda fiil harfi cer başlığından rahatlıkla bulabileceğiniz bir fiil. 20 kelime bilgisi hadde sorulmuş. Hezeyan hadde aslında tamlama. 21. soru fiil harfi cer bilgisi. Yaglibu nokta nokta diye devam ediyordu. Tabi ala olacaktı cevabımız. Aleyha sorulmuş. 22 gramer bilgisi ihtevet doğru cevap. 23. soru kelime bilgisi bate. 24. soru edat bağlaç tahdiden. Aslında şıklarda da kelimeler var, isimler var ama aslında edat bağlaç bir yandan, bir yandan kelime bilgisi karışık bir soru olmuş. 25. soru cümle kalıp bilgisiyle çözebileceğiniz bir soruydu. Lev'in cevabında zaten cevapta lema diye devam ediyordu. Bu levleyi bilirseniz bildiğinizde soruyu yapabilirdiniz 25'i. Ve son olarak 26. soruda yine kelime bilgisiydi. Aslında has ile de belki çıkarılabilirdi ama genel olarak şıkların işte oralarda mesela ammen vardı, ne bileyim. Bunun gibi kelimeler vardı böyle. Kelimelerin anlamını bilip çözebileceğiniz bir soruydu değerli arkadaşlar. 2024 ilk 26 soru böyleydi arkadaşlar. Sizce YDS sınavlarında gramer önemli mi değil midir? Bununla ilgili yorumlarınızı bekliyorum değerli arkadaşlar. Videoyu beğenip paylaşabilirsiniz. Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Allah'a emanet olun. Ma'as selamet.